Atatürk ilkelerini istiyoruz, kadın haklarını istiyoruz. Sizin söylemlerinizde biz kadın olarak haklarımızın olmayacağını, gideceğini düşünüyoruz. O yüzden hayır diyoruz.
İkna olmamışsınız zaten.
Hı?
İkna olamadık artık.
Olamadık.
Bir dakika, bir dakika. 14 senedir, 15 senedir bu ülkeyi biz yönetiyoruz.
Özgürce böyle söylemek istiyoruz her şeyimizi.
Söylüyorsunuz zaten.
Ha, ona devam.
Şimdi 14 senedir, 15 senedir bu ülkeyi biz yönetiyoruz. Biz geldiğimiz zaman bu parlamentoda kaç bayan var? Şu anda bu parlamentoda saçmalıyorsun ya. Nerede 132 kadın milletvekili var?
Geldiğinizde birinci dönemden sonraki sayımız, birinci dönemden sonraki sayımız 132 olarak hatırlıyorum.
Ha?
Kadın parlamenter.
Ha, pardon, pardon, yanlış anladım.
Kadın parlamenter diyor. Kaç kadın milletvekili var?
Sayın Cumhurbaşkanı, ben bir şey soracağım. 14 senedir başbakansınız, cumhurbaşkanısınız, şeydesiniz. Neyi yapamadınız da başkan olarak yapmak istiyorsunuz? Ben de bunu duymak istiyorum.
Söyleyeyim.
Evet.
Bakın şu gensoru oylamaları var ya. 484 gensoru verildi. Biliyor muhalefet ki ben bu gensoruyu çıkaramayacağım. Ama buna rağmen parlamentonun işlevsiz hale gelmesi için gensoruyu veriyor. Ve bunlardan 4 tanesi kabul edildi. Diğerlerinin hepsi reddedildi. Bu gensoru mekanizması nedir biliyor musunuz? Parlamentonun çalışamaz hale getirilmesidir. Birincisi. İki. Mesela şu anda Cumhurbaşkanı, Başbakan Sezer Ecevit kavga ettiler mi?
Evet.
Anayasa kitapçığını Sezer fırlattı mı? Ve ertesi gün 6 milyar dolar Türk ekonomisi çöktü. Halbuki Ecevit'le Sezer aynı ekolün insanları değil. Ama iki başlılık ne hale getirdi. Aynı şekilde İnönü'nün dönemine bakıyoruz. O da yine görevi başbakanıyla uyumsuz hale geldi. Görevden aldı.